Türkiye, İsrail'le ticari ilişkilerini tarihte ilk kez kesti. Bundan sonra ne olacak? Şayet İsrail Refah'a bir saldırı başlatırsa Türkiye ile İsrail arasındaki diplomatik ilişkilerin kesilmesi de söz konusu olabilir mi? Bu hafta Sisa Talks'ta Türkiye-İsrail ilişkilerini konuşuyoruz. İsrail'in Gazze saldırıları devam ederken Türkiye iki ülke arasındaki ilişkilerin tarihinde hiç görülmedik sert bir adım attı ve İsrail'le ticari ilişkilerini tamamen durdurdu. Geçmiş dönemlerde bin dokuz yüz elli altıdaki Süveyş krizi sonrasında İsrail'in bin dokuz yüz altmış yedide Filistinlere ait toprakları işgalinden sonra bin dokuz yüz seksenli yıllarda İntifada esnasında Türkiye diplomatik ilişkilerinin seviyesini düşürerek, çeşitli kınama notaları vererek, devlet adamlarının yaptığı açıklamalarla İsrail'i sık sık eleştirmişti. Fakat bin dokuz yüz kırk dokuzda diplomatik ilişkilerin kurulduğu günden bugüne iki ülke arasındaki ticari ilişkiler hiçbir zaman tamamen kesilmemişti. Gazze'de soykırıma varan İsrail saldırılarının bir sonraki aşamada Refah'a hedef alma ihtimali kuvvetlendikçe Türkiye artık sabrının taştığını bu son davranışıyla net bir şekilde Tel Aviv'e gösterdi. Şayet İsrail dünyadaki bütün tepkilere rağmen insanlık dramının derinleştiği bugünlerde Refah'a bir saldırı başlatırsa Türkiye-İsrail ilişkilerinin bundan sonraki süreçte diplomatik ilişkilerin kesilmesi noktasına varabileceğini düşünmek herhalde uzak bir ihtimal değil. Geçmişe baktığımızda İsrail'in Araplara ve Filistinlilere özellikle yapmış olduğu saldırılar karşısında Türkiye'nin tavrının sık sık Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere üzerinden yumuşatılmaya çalışıldığını görüyoruz. Bunun tarihteki ilk örneği bin dokuz yüz elli altı. İsrail'in İngiltere ve Fransa ile birlikte Süveyş Kanal bölgesine saldırması sonrasında Türkiye, Bağdat Paktı içindeki müttefikleri Irak ve Pakistan'ın da talebine uygun bir şekilde bu bölgedeki İsrail'deki elçisini geri çekmişti. İsrail'in en büyük korkusu Türkiye'nin İsrail'le diplomatik ilişkilerini ve ticari ilişkilerini tamamen kesmesi, durdurmasıydı.
Öyle olunca da bin dokuz yüz elli altı sonunda İsrail, A B D ve İngiltere'ye müracaat ederek Türkiye ile temaslarda bulunmasını, diplomatik ilişkilerin seviyesinin düşürülmesini normal karşıladıklarını ama bir sonraki adımı atmaması gerektiğini ifade etti. Nitekim Ankara'daki A B D Büyükelçisi'nin dönemin Başbakanı Adnan Menderes'le yaptığı görüşmeler çerçevesinde Türkiye ticari ve ekonomik ilişkilerini kesmedi. Sadece İsrail'deki elçisini maslahatgüzarlık seviyesine düşürmekle yetindi. İsrail elçisinin de Ankara'dan geri çekilmesini istedi. Bugün ise çok farklı bir noktadayız. Bugün Amerika Birleşik Devletleri yönetimi ortaya çıkan korkunç manzaraya rağmen İsrail'i tüm gücüyle desteklemeye devam ediyor. Birçok Avrupa Birliği üyesi ülkeler kendi başkentlerinde meydana gelen çok yoğun tepkilere rağmen İsrail'e silah vermeyi sürdürüyorlar. Bu da İsrail'de Netanyahu hükümetinin sertlikten vazgeçmemesine, bugün itibariyle otuz beş bini aşan ve çoğunluğunu kadın ve çocukların oluşturduğu bu katliam tablosunu daha da büyütmesine yol açıyor. Dolayısıyla Türkiye-İsrail ilişkilerinin tarihteki en kritik noktasındayız. Mart bin dokuz yüz kırk dokuzda Türkiye'nin İsrail'i tanımasıyla başlayan diplomatik ilişkiler belki de önümüzdeki haftalarda kesilme noktasına gelecek. Bunu önlemek İsrail'in elinde. İsrail hem uluslararası alanda oluşan ve kendisine yönelen çağrılara kulak vererek hem de vicdan ve insaniyet namına bu saldırıları bir an önce durdurmak zorunda.